Ağam, size birini getirdim.
Sen nasıl geldin buraya ta İstanbullardan?
Evden kaçtım ben.
İkinize de yazıklar olsun. Bir küçük çocuğa sahip olamadınız.
Ya bu sefer haklı galiba. Mehmetcan aradığında açacaktım telefonu ben.
Ben açtım. Ama inanmadım.
Benim torunuma inanmamak ne demekmiş göstereceğim.
Aslan dedem be.
Ulan belli ki kapağı sağlam yere attı. Ağa konağı. Kale gibi.
Memo? O ne lan o? Sünnet olmamışsın.
Olmadım dedi.
Maho!
Ben olmuşum ha.
Memo! Derhal sünnet olacak.
Geldi seninki. Hakkı helal et Mamacan. Ne diyorsun sen Fırat ya? Ne helalleşmesi? Ne de o sesin içine bıçak giriyor. Böyle iş mi olur be? Sünnet münnet olmuyorum ben. Ramazan'ı kaçırdılar ha.
Bulun bu çocuğu! Tez lan tez tez!
Mehmetcan mı?